Yine iyileştirdi. Çare yok. Bir denemem lazım. Eğer olmadı baştan başlamam lazım. Onu yanlış yaptım ben ya. Sıra sende. Yok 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 yok, baştan. Kristali önce yıkmamız lazım. Hiç çare yok. Hinci. Okçu. Sen bir şuraya gel bakalım. Ali Baba. Buraya ateş etmiyor bu. Şimdik. Yine etmiyor la. Sen o zaman bir bekle. Sen şuraya gel bakalım. Değil mi? Şöyle. Sen direkt hücum. Kristalın gitmesi lazım. Çare yok.
Ben de diyorum niye bunlar durmadan şey oluyor, ölmüyorlar bir türlü ya. Ulan ne vuruyor, ne vuruyor be, ne hasar yapıyormuş arkadaş ya, olacak iş değil. Şuraya gel bakalım. Şöyle. Ulan bir hasar veremedi ha. Bak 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 bak.
Die, will you?
Sen iyileştirme iksirini muhakkak içmen gerekiyor. Çare yok. Sen. Şöyle. Sen. 19 birden yapmaz ya. Sen bir git bakalım. Heh. Lan gitti bizim şey. Gitti, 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 gitti.
Ha, sen de 22 sen. Yapmayın lan. 10. Sadece 10 diyor.
Get away!
Sen şuraya bir gel bakalım. Burada da hamle hakkın var. Şu 22. Önce şunu halledelim. Ha şöyle. Sen de oo, mecbur buraya. Ne kadar uzak o kadar iyi. 80. Ulan. Ulan, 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 ulan. Cüce gitti. Cüce gitti. Şuraya gel. Lan oğlum ok kalmadı sende. Aha yine sihir yapıyor. Şuraya gel. Şöyle. Yapma be. Ya üf üf. Tek kaldı tek. Yok olmadı yine olmadı. Gideceğiz gideceğiz gideceğiz.
Şuraya geldi mi yine yetiştiremiyor oraya. Bunlar öyle durmuş ki. Bunlar öyle bir durmuş ki. Ha, iyileşiyorlar yine. 15 puan galiba. Ulan şu büyücü. <laughs> Lan nasıl ya? Ha, şöyle gel bakalım. Mecbursun turu atlamaya. Ulen, ulen, ulen. Hey subhanallah. Şöyle. Cüce. Sen iyileştirebiliyor musun kız? Bu ne oluyor? Ha, Magicka infilakı. Şunu da alalım şuraya. Belki bir işimize yarar. Ama şimdilik şöyle yapalım.
Sen. Sende iksir var değil mi? Tamam, iç. Sen şimdik. Bak. Şuraya gelsem ikisi yan yana olur ama büyücünün illaki gitmesi lazım. Şart. Bak aha. Olmadı. Burada çok yakın arkadaşlar ya. Üçü bir arada, ne bu? Of. Şuraya bak, azıcık bir şey kaldı. Aha, biliyordum. Vallahi biliyordum ha. Aa, güzel, birisi ayakta kalmış. Sen bir git bakalım. Hele şükür. Sen şöyle bir uzaklaş şuradan. Bizim büyücü gitti. Şuna bir ateş et bakalım. Sen şöyle şunları oyala. Sen şuraya gel. Lan niye ateş etmiyorsun? Dur bakalım. Şöyle. Sen. Hadi 15'lik vurmadı be. 4 vurdu. 4 kaldı. Sen illaki iyileştirme iksiri çağrı yok. 20 hayat. 20 can. 4'ü gitti. 10'u gitti. 24'ü gitti. Ulan. Bunun üçünün de hayatı full. Sen bir uzaklaş. Şuraya bak, 3 hayatın kaldı.
Sıra hanginizde? Ha, mecbur bunlara yakınlara. Ulan sen şimdi gitsen var ya bunlara gelecekler. Sen şimdi buraya gitsen, cüceyi buraya göndersem bunlara gelecekler. Bunların da pek fazla hayatı yok. Bunlar dayanması lazım. Şuna 50, şuna 40. Şuna vur o zaman. Yapma be, yapma be. Aha gitti işte, gördün mü? Silah değiştirmemiz lazım. Lan! Aha verdiği alt tarafı bir puan bir şey. Kızım sen şuraya git bakalım. Şu. Şuna bir vur bakalım. Ha şöyle. Hüsamettin dayan. Ali Baba. Dayan dayan dayan. Senin 22. Seni. Yapma lan. Ya, ulan bir puanı alamadın ha. O bir puanını alamadın. Kalleş. Bak. Aha. Gel de sinir olma arkadaş. Gel de sinir olma. Aha onu da yıktı. Bir dakika. Şuraya gelsin. Onu tek başına götürmesi lazım şimdilik. Nerede? Menzilimiz şurası. Şöyle.
Bak yine bir puan, yine bir puan ya. Lan burayı niye durmadan çekiyor? Ulan şimdi bir hamle şey yaparsa. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ulan zar zor iki can ile. Ana verdiği şeye bak. Ana verdiği şeye bak. Şifacıya gidelim.
Yes?
<laughs> İyileştirme ne kadar tutuyor?
Leave it to me.
Ana bir altın. Bir altın. <laughs> Olacak gibi değil. Burada ne var? Ara sokak var diyor. Gidelim mi bir oraya? Silahçı gösteriyor orada şimdi. Silah alabilir miyiz? Ha, kanalizasyon. Kanalizasyon ama burada önce bir kaydedelim. Şöyle. Şöyle. Geri. Devam et.